Bu gerçekten oluyor mu? Sanki bir rüyanın içindeyim. Bunca bekleyiş, acı, hepsi bitti mi artık? Ben yıllarca sana dokunmayı, koklamayı hayal ettim hep. Yüreğimde hep bunun eksikliğini yaşadım. Ama şimdi artık buradasın. Bana aitsin. Canımdan bir parçasın. Bu her şeye bedel. Ve bizi artık hiç kimse ayıramaz canım oğlum benim.
Dilan Hanım, misafiriniz geldi, onun için geliyordum ben de.
Misafir mi kim?
Hulusi Tolga Bey geldi. Baran Bey'in çalışma odasındalar.
Hemen geliyorum. Allah Allah. Niye geldi ki şimdi bu adam? Vakıfta buluşacaktık. Ay inşallah korktuğum şey değildir. Ah Baran yine ne yaptın?
Ağlıyor musun sen?
Evet ağlıyorum. O da mı yasak? Hayat gülmüyor, bırakın bari ağlayayım.
Berfin.
Ben senin abinim. Bir damla gözyaşını dünyalara yakarım. Mutluluğun için elimden gelen her şeyi yaparım biliyorsun. Ama o herif hepimiz için bir tehdit. Ailemiz, geçmişimiz, geleceğimiz söz konusu. Fedakarlık yaptım biliyorum. Ama o adam bir polis. O aşağılık, o aşağılık adamı öldür. Gerçeği öğrendiğinde senin için ne düşünecek hiç düşündün mü? Ha? Sonra daha çok üzüleceksin. Gel.
Adam üzerime yürüyünce ne oluyor böyle? Nasıl böyle davranırsınız dedim.
Tolga Bey, Baran bir sorun mu var? Ne oldu?
Hayır, hiçbir sorun yok. Baran Bey'e velilerden biriyle yaşadığımız tatsız bir olaydan bahsediyordum da.
Hmm.
Yani bir eğitimci olarak öğrencilerimizin velileriyle bazen farklı görüşlere sahip olabiliyoruz maalesef.
Evet. Bazen insanlar arasında yanlış anlamalar, iletişim kopuklukları olabiliyor.
Neyse sorun çözüldü Allah'tan. E, bu da mesleğin tuzu biberi işte.
Tabii öyle öyle.
Ben kötü bir zamanda mı geldim?
Yok yok hayır. Ee, sadece vakıfta görüşeceğiz sanıyordum. Burada görünce şaşırdım biraz sizi.
Sözleşme için buraya çağrılmıştım ama umarım yanlış olmadı.
Yok yok hayır, yanlış değil. Benim kafam karıştı bir an.
Dilan Hanım proje üzerine çok yoğun çalışıyor. Randevularını benim şahsi asistanım takip ediyor. Karışmış.
Anlıyorum. Gerçekten büyük bir görev üstlenmişsiniz Dilan Hanım. Gösterdiğiniz titizlik, detaycılığınız takdire şayan.
Çok teşekkür ederim. Böyle düşünmeniz beni mutlu etti. Tek amacım çocukların daha iyi bir eğitim alabileceği bir ortam yaratmak. O kadar.
Bunu fazlasıyla başardığınızı düşünüyorum. Ben de elimden geldiğince size destek olacağım. Hiç şüpheniz olmasın.
O zaman işi resmiyete dökelim. Buyurun. Hayırlı olsun.
Hepimiz için. Dilan Hanım, umarım sizi mahcup etmem.
Olur mu hiç öyle şey? Aramıza hoş geldiniz. Sizinle çalıştığımız için çok şanslıyız.
Benim için de öyle.
O zaman tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ve o zaman ben izninizi isteyeyim. Çalışmalara bir an önce başlamak lazım.
Aynen öyle. Biz sizi tutmayalım. Buyurun.
Geçireyim ben sizi.
Hiç gerek yok. Yolu biliyorum ben. İyi günler.
İyi günler. Neydi şimdi bu?
Ne miydi? E, hatamı telafi etmek istedim işte. Bak. Hulusi Bey'e haksızlık ettim. Aslında başarılı bir adam. Ama
Ama
neyse uzatmaya gerek yok.
demek uzatmaya gerek yok.
Evet. Daha fazla canımız sıkılmasın. Konu kapansın artık.
Konu senin için kapanmış olabilir. Ama benim için hala kapanmadı.
Neden? E hatamı telafi ettim işte.
Tolga Bey'le sözleşmeyi imzaladık, evet. Ama senin gereksiz yere yaptığın kıskançlık sayfası hala açık duruyor. Ve bunu telafi etmek biraz zor canım. Yola gelmiş Baran'a. Ama hemen yelkenleri suya düşürmek yok. Kendisi bana zamanında az mı çektirdi o Şule Hanım yüzünden? Biraz da o çeksin. Görsün bakalım nasıl oluyormuş.